Eğitim Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Belki de hak etmediğimiz iltifatlarda bulundu. Eğitim söz konusu olduğunda söylenecek çok şey var bir taraftan, bir taraftan da hiçbir şey yok. Çünkü eğitim sadece eğitim camiasının değil, milli eğitim camiasının değil, tüm toplumun boynunun borcu. Bizim dinimiz de aynı şeyi söyler. Bunun toplum olarak farkında olmak zorundayız. Söylenecek bazen çok şey olabilir dedik. Mesela Bilsam müjdesini verdi. Bu hayal ederek başladık değil mi müdürüm? Birlikte konuştuk.
Evet.
Kendiliğinden olmuyor hiçbir şey. Emek istiyor, hayal istiyor. Altyapılarını robotik kodlama atölyesiyle başlattık. Dedik ki biz bunu yapalım. Peşinden hinlik var arka planda düşüncelerimizde. Bunu bilim sanat merkezine dönüştürürüz. Binamızı hazır edelim. Altyapımızı hazır edelim. Gerekirse karar vericileri mecbur kılalım. O amaçla çıktık. Çok şükür beklediğimizden daha kısa sürede sonuca ulaştık. Bir hayalimiz vardı. Ben basından izlerdim. İlk bindeki öğrencileri izlerdim. Üniversite sınavında başarılı olmuş. İlk binin içine girmiş. İlk 2000'in içine girmiş. Burs verilen öğrencileri. Hayalimizi de yine Afşinli bir öğrenci ateşledi benim hayalimi. İl dışında okuyan bir öğrencimiz ilk bine girmişti. Biz de kendilerini ziyaret ettik. Onlar bizi ziyaret ettiler. Tebrik ettik. Hediyelerimizi sunduk. Biraz sohbet ettik. Çocuğa sunulan imkanları o çocuktan dinledim. Dedim ki Afşin'deki okullardan da çıkmak zorunda. Bu yapay zeka tabanlı dershane uygulaması aslında bir taraftan da kişisel koçluğu öneriyor. Yani maddi durumu iyi olan velilerimiz öğrencilerine özel ders aldırıyorlar. Koçlar oluyor, danışmanlar oluyor. Bunu tüm öğrencilerimize getirelim dedik. İlk uygulamalara giren belediyelerden ya da kurumlardan biri biz olduk. Bu projeyi duyduğumda ki Adana merkezli kuluçka merkezleri açıyorlar. Teknoloji bilimi daha yakından takip etmek için teknolojik gelişimlere, inovasyona yönelik teknolojileri oluşturmak için Adana'daki merkezde üretildiğini duyduk. Konuştuk. Sonra tabii tek başımıza karar vermedik. Heyecanımızı müdürümüzle paylaştık. Müdürüm, bunu bir inceletir misiniz?
Bir zararlı kaynak içeriyor mu? Destek olur mu öğrencilerimize? Müdürüm herhalde 15 gün bir inceledi, kendisi inceledi. Sizlere inceletti. Dedi hoca, bu başarılı olur başkanım. Geçen ilk binde herhalde 3 tane öğrencimiz vardı. 2000'de 4 tane öğrencimiz vardı. Öğrencilerle konuştum. Bundan faydalandınız mı? O öğrencilerle de gittik. Onlar bizi ziyaret ettiler. Biz onları ziyaret ettik. Çok memnuniyetlerini belirttiler. Tabii biz altyapısını önceden oluşturduğumuz için maddiyatı da düşünmek zorundayız. Aslında biz 2 yıllık satın almıştık bu seneki öğrencilerimize de. O amacımız şu, bu sene acaba 5 olur mu, 6 olur mu, 7 olur mu, 8 olur mu? Tabii bunların olması bir taraftan da burada bulunan sizlere bağlı, idarecilere bağlı. Çocukları bu konuda siz sistemin faydalarını anlatarak onları bundan yararlanmaya teşvik ederseniz ben tahmin ediyorum 5 de olur, 6 da olur, 10 da olur ilk bine giren öğrencimiz. Diğer bir taraftan da yine ben teşekkürü Milli Eğitim Müdürümüze ve Dursun Hocama sunmak istiyorum. Öncelikle bir onları alkışlamanızı istiyorum. Benim açımdan önemli bir hususu ya da benimle ilgili bir hususu sizlerin gözlerinin önüne serdiler. Biz bu projeleri bireysel olarak yapıyorduk. Bazen biz arıyorduk Milli Eğitim. Diyorduk ki hocam şöyle şöyle bir şey yapalım. LGS öğrencilerine deneme sınavları yapalım. Üniversite öğrencilerine deneme sınavları yapalım. LGS öğrencileriyle ilgili şöyle bir kaynak uygulama bulduk. Yapay zeka tabanlı. Bunu uygulayalım. Üniversite sınavlarına yönelik şöyle bir uygulama bulduk. Bunu uygulayalım. Bireysel olarak işte ihtiyacı olan okullar var mı? İmkanlarımız ölçüsünde şu desteği sağlayalım, şu bahçeyi düzenleyelim derken Dursun Hoca ve Milli Eğitim Müdürü dedi ki hocam, başkanım dediler, bir sürü bir şey yapıyoruz münferit olarak. Sizden gelenler var. Bizim size önerdiklerimiz var. Bunları niye bir toplu olarak bizim öğretmenlerimize, idarecilere lasmanla yapmıyoruz? Düşündüm, vallahi siz bilirsiniz dedim. Şimdi bir araya gelince bir anlam ifade ediyor. Aslında yararlanan okullarımız bundan haberdardır. Yararlanmayanların bir kısmı bazı projelerimizden haberdar değildir. Bu anlamda da ben kendilerine teşekkür ediyorum. Bizim yaptığımız işleri sizlerin önüne toplu olarak sundular, çıkardılar. Tabii Ben burada bir hinlik daha hissediyorum. Marifet iltifatı tabi derler ya, devamları gelecek inşallah. Fikirler daha artarak gelecek. Biz de imkanlar ölçüsünde onları gerçekleştirmek için elimizden geleni yapacağız.
Bu kadar şatafat boşuna değil başkanım. Elbette taleplerimiz olacak.
<laughs> Ben onu da tahmin ediyorum çünkü biz de aynı şeyi bakanlığa ve Milli Eğitim İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne birlikte planladığımız için ben onu da tahmin ediyorum devamının geleceğinde.